Ee, aranız düzeldi mi?
Hani düzeldi sanırım. Ben anlattım ona her şeyi. O da anladı, tamam dedi. Bence düzeldi yani.
Hmm. Peki hani şöyle öpüşme sarılma falan yok mu?
Sana ne? Ben sana soruyor muyum hiç canlı öpüşme sarılma var mı diye? Bir dakika ya. Hakikaten ben niye sormuyorum? Oldu mu öyle bir şey bakayım?
Ya Zeynep.
Söz ya.
Arkadaş ne konuşuyor bunlar on saattir ya?
Sen anlamazsın.
Yok ya. Niyeymiş lan?
Kız meselesi çünkü. Şimdi sen nereden anlıyorsun diyeceksin de ben de anlamıyorum zaten. Bu kızları anlayanlara helal olsun vallahi.
Ya bu Barış niye bu kadar kafasına taktı ki Kerem'i?
Hiç bilmiyorum onu.
Hmm. Ben biliyorum galiba. Kıskanıyor. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz.
Yani kıskanıyor tamam da neyi kıskanıyor anlamıyorum ki ben.
Kızım sen saf mısın ya?
Yani öyle bir duyum var tabii. Safım. Kesin bilgi.
Bak ya. Yine gülüyorlar ya, bak ya.
Abi sen arkana yaslan bence. O filmin bitmesine daha çok var.
Aa şunlara bak.
Ne oldu?
Küsler mi bunlar?
Hiç bilmiyorum ki.
Aa gidiyor.
Nasıl ya? Derse girmeyecek mi yani?
E senin için şu an tek önemli şey ders değil mi Dilan? Ha, kapıya gitti. Çıkıyor vallahi.
Ay sen bilmiyorsun o zaman. Can'la Yağmur konuşurken duydum.
Yuh yani on saattir şuradayız yeni mi söylüyorsun bunu?
Ya bak olay şöyle olmuş. Şimdi Barış'la dün Zeynep'in birinci ay dönümü falandı ya.
Araları bozulmasın da.
Vallahi bu saatten sonra göreceğiz bakalım araları bozulacak mı bozulmayacak mı?
Yok yok onlara bir şey olmaz.
Ya Barış Zeynep'i bu kadar kıskandığına göre ben diyorum ki...
Ne diyorsun?
Ya acaba Kerem gerçekten Zeynep'e aşık mı?
Saçmalıyorsun Dilan ya. Öyle bir şey olabilir mi? Hem Barış'la Zeynep çıkıyorlar ya. Farkında mısın bunun?
Yani evet de
Kerem yapamaz asla öyle bir şey.
Zeynep. Bir beş dakikan var mı?
Yok.
Zeynep. İçeri. Otur bakalım. Başka biri olsa hayatta uğraşmazdım bu kadar. Önce bir onu söyleyeyim. Tabii bunda Demet'le Jale'nin de payı var. Yalan söylemeyeyim. Yani onlar arkadaşım olmasa seninle konuşmak için bu kadar uğraşmazdım. İnanmayacaksın ama ben de bir aralar on yediydim. Gerçekten. Hep böyle kırk değildim yani. <laughs> Vallahi. Annenin dün ne kadar üzüldüğünü bilemezsin. Ne kadar merak ettiğini, ne kadar endişelendiğini. Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Ben biliyorum ne söyleyeceğinizi. Anne baba olmadan anlayamazsın diyeceksiniz değil mi? Çünkü ben çok duydum bunu.
E anlayamazsın vallahi. Anlayamazsın. Belki senin için ne kadar endişelendiğini, ne kadar üzüldüğünü tahmin edebilirsin ama anlayamazsın. Zeynep, bu kadar fevri olma. Bütün köprüleri yıkma. Bak şimdi bunu annen için söylüyorum. Ama bu söylediklerimi unutma. Bazı şeylerin telafisi olmaz. Sonra çok üzülürsün. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.